Endless Night Trace. Bu oyun yani Night'lı bir oyun diyebiliriz. Boş verin. Oyun birazcık aksiyon oyununa benzeyebilir. Böyle silahlı milahlı. Ve ona göre. Korkuyorsunuz, izlemeyin. Ayrıyetten korku seven arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bu videoyu izleyen arkadaşlarıma gerçekten teşekkür ederim. Çünkü adamlardır. Korku oyunu oynamak bizim için zevktir. Bismillah. Medium. Save. Allah'ım bak korkarsam. Hospital. Okey. Ya o kötü bir şey çıkacak değil mi? Ha yok. Tamam. Herhalde biz güvenlikçiyiz. Olabilir. Tamam ya, oyunda başka karakterler varsa korkmam. Aa, silahım da var. Mis. Nasıl ateş ediyorum? Oğlum oyunu öğretseydim bari. Boş boş gidiyoruz. Abo. Heh, şöyle.
Don't move.
Abo geldi geldi geldi. Ha, öğretiyor bir de. Ha. İt. Lan bu ne? Zibidi. Bu ne? Abi de silah değiştirebiliyorum. Ağzını yırttım sen. Git köpek. Abi ölmüyor bu. Git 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 git. Oğlum ölmüyor bu. Öldük. Ya oğlum necisin sen ya? Ne oldu şimdi? Ne yapacağız oğlum bize? What? Kafamıza bir şey mi takmış onlar? Bu ne lan? Isırma lan. Abo. Tamam. Oyunu öğrenmemiz lazım. Kesinlikle öyle. Oyunu öğrenmezsek biz bu oyunu bitiremeyiz. Ayo, benim zaten orada ölmem şey oluyor muydu?
Aa, harita mı bu? Evet, haritamız var. Yukarıda sağlık canımızı görüyorsunuz. Bizi buraya oturtmuşlar. Bu nasıl bir şeydir ya? Aha. Biz polis miyiz yoksa has... Evet, polisiz. Bak şurada okudu. Okuyun. Oğlum silahım yok, bir şeyim yok. Ne yapacağım ben? Bismillah. Çok hemen başladık oğlum. Aha. Allah'ım sen beni kurtar. Ah. Ya oradan biz çıkacak değil mi? Arkamdan kimse gelmiyor. Allah'ım sen beni kurtar ya Rabbim. Ah, korkuyorum. Arkamdan dolaşıyor değil mi lan cibiliysiz? Yok, tamam. Allah'ım bak, arkamdan biri kovalarsa, run derse ödüm patlar. Bu ne lan? Heh, tamam, bir şey değilmiş. Bak şuradan bir şey fırlayacak değil mi? Şuradan gideyim, ne olur ne olmaz. Şimdi oradan birisi el çıkar. Bismillah, arkamda bir şey var. Arkamda çok iyi bir şey var. Beni korkutuyor. Yo, nereye geldim oğlum ben? Allah'ım şu canlanma. What? Ha. Abi bunu verdiğine göre kesin başımıza bir iş gelecek. Ben. Oo, bıçak çıktı. Alırım. Alırım. Ne? Ha. Abidik gubidik. Bebeğim, gel bakalım sen buraya gel. Hızlı başladık vallahi ödüm patladı. Ha, eğilme verdi çok şükür. Bu ne lan? Ya Backrooms'taki gibi akıl sağlığı değil değil mi lan? Allah'a şükür değilmiş. Allah rahmet eylesin. Ne oldu lan? He? Siz beni ne sandınız oğlum? Anahtar çıktı. Herhalde bu anahtarı bir kapıda kullanacağız. Anahtar.
E ben bunu nasıl kullanacağım? Durdurayım ben burada. Arkadaşlar kapı dibimdeymiş, çaktırmayın. Şurayı açıyorum ben. Use. Bak birisi çıkarsa, önüme birisi atlarsa seni öldürürüm bak. Baba baba baba, bacaklarını görüyor musunuz? Aa bu. Adamı doğramışlar. Ana! Aa, bismillah. Öl lan cibilli sen kim köpek? Ha? Abi buradakilere karışmayacağız abi. Buradakilere karışırsak her zaman başımıza bir işe geliyor. Lan oyun arkadaşlar oyundan attı beni. Niye öyle bir bok yaptı? Ya abi. Eee tap diyor. Oğlum neye tıklayacağım? Bir şey yapamıyorum. Oğlum. Beni deli etme bak. Videodayım lan. Nasıl tutacağım? O da olmuyor. Arkadaşlar ben burada e, videoyu bence kapatayım. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir başka videomda görüşürüz. Bay bay. Bu oyun ya burada bitti ya da devamı da vardır, bilmiyorum. Ben bu oyunu öğrenmeden bir şey yapamam. Çünkü baksana tab diyor. Ya oyun bug'a girdi ya da böyle kaldı.